Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız? Herkes iyidir umarım. Şimdi sizlerle beraber bir dil etkinliği yapacağız. Bu etkinlikte size bazı cümleler okuyacağım. Kısa kısa cümleler. Sonra siz o cümleleri oluş sırasına göre sıralayacaksınız. Ve önce ve sonra sözcüklerini kullanarak düzgün bir cümle kuracağız, tamam mı? Örnek vereyim size şimdi bir tane. Mesela ben size diyeceğim ki gömleklerimi ütüledim, gömleklerimi yıkadım. İki tane cümle kurdum değil mi size kısacık? Şimdi siz onları önce ve sonra sözcüklerini kullanarak oluş sırasına sokacaksınız ve düzgün bir cümle kuracağız. Okuyorum. Önce gömleklerimi yıkadım, sonra gömleklerimi ütüledim. İşte böyle. Önce hangisini kullanmamız gerektiğini düşüneceğiz, bulacağız ve cümlemizi kuracağız, tamam mı? Hadi bakalım, okuyorum şimdi size. <clears throat> Portakal suyunu içtim, portakalları sıktım. Nasıl yaparız bunu? Önce portakalları sıktım, sonra portakal suyunu içtim. Bakın, düzgün bir cümle kurdum değil mi? İyi dinleyelim. Önce hangisi olmalı, sonra hangisi söylenmeli? Bunu dikkat etmemiz gerekiyor. Pijamamı giydim, yatağıma yattım. Önce hangisi okunmalı? Yatmadan önce pijamalarımızı giyeriz değil mi? Önce pijamalarımı giydim, sonra yatağıma yattım. Tamam, devam ediyorum, okuyorum sizin için. Bunları da siz yapın. Yüzümü kuruladım, yüzümü sabunladım. Acaba önce hangisi gelmeli? Denize girdim, mayomu giydim. Denize girmeden önce acaba mayo mu giyilir? Evet. Dişlerimi fırçaladım, yemeğimi yedim. Saçlarımı kuruttum, banyo yaptım. Kurdunuz cümleyi sanıyorum. Şimdi üç tane kısa kısa cümle okuyacağım. Bakalım bu biraz daha zorlaştırıyor, tamam mı? Örnek veriyorum. Resmi boyadım, resim yaptım, resmimi panoya astım. Bir daha okuyayım mı? Resmi boyadım, resim yaptım, resmimi panoya astım. Üç tane cümle okudum. Önce hangisi olur? Bakın bu sefer şöyle yapabiliriz. Önce resim yaptım, değil mi? Resim yaptım. Önce resim yaptım. Sonra resmi boyadım. Ve resmimi panoya astım. Bakın bu sefer de V dedim değil mi? Üçüncü cümleyi katarken. Bu biraz zor oldu sanırım. Size o yüzden yavaş yavaş okuyacağım ve iki kere okuyacağım. Tamam mı? Hadi bakalım. Tekrar okuyorum. Şimdi cümleyi siz kurun. Resmi boyadım. Resim yaptım. Resmimi panoya astım.
Hı hı. Evet. Elma yıkadım, elma yedim, elma soydum. Cümle kurmadan önce sıralamalıyız. Önce hangisi yapılır? bir, iki, üç diye sıralayalım. Ondan sonra cümleyi kuralım. Tamam mı? bir, iki, üç diye numaralandıralım önce. Elma yıkadım, elma yedim, elma soydum. Birincisi ne olmalı? Elma yıkadım değil mi? Önce elma yıkanır. İkincisi ne olmalı? Elma soydum. Üçüncüsü de elma yedim. Tekrar okuyorum o zaman. Şimdi siz cümleyi kurabilirsiniz. Elma yıkadım, elma yedim, elma soydum. Harikasınız. Sınıfımızda bunları çok yapıyorduk ve siz çok keyif alıyordunuz. O yüzden ben de bunları paylaşmaktan mutluluk duyuyorum sizinle. Ve sonuncuyu okuyorum. Yumurta aldım, yumurta verdim, yumurta pişirdim. Pardon, özür dilerim. Yumurta aldım, yumurta yedim, yumurta pişirdim. Hadi şimdi bunları da numaralandıralım. Yumurta aldım, yumurta yedim, yumurta pişirdim. Bir hangisi olmalı? Önce yumurta aldım değil mi? Yumurta aldım, bir olsun o zaman. Yumurta yedim, yumurta pişirdim. İki hangisidir? Yumurta pişirdim, iki. Ve son olarak da yumurta yedim, üç. Tekrar okuyorum. Yumurta aldım, yumurta yedim, yumurta pişirdim. Hadi bakalım. Aferin herkese. Teşekkür ederim katıldığınız için. Görüşmek üzere çocuklar.